Kim demiş hep gece devam edecek? Ömür denen mühlet elbet bitecek. Bugün olmazsa yarın o da ölecek. Bir gün helvasını yiyeceksiniz. Uydurup bahane kendi aklınca, zalimi destekler görmez sakınca. Işıklar sönüp de, ışıklar sönüp de perde kalkınca, hakkı ayan beyan, hakkı ayan beyan göreceksiniz. Yüreğe çökecek amansız sızı, almayacak kimse selamınızı. Bugün salya saçan şom ağzınızı, o gün, o gün torba gibi büzeceksiniz. Sebep olduğunuz bu zulümleri, zindanda, Meriç'te genç ölümleri, idrake atılmış kör düğümleri, diş tırnak dökerek, diş tırnak dökerek çözeceksiniz. Tarihi kayıttan utandıracak, münkeri yazmaktan usandıracak, şeytanı günahta kıskandıracak, yazdıklarınızı sileceksiniz. Bebek bedenleri vurdu sahile. Özür dilemeniz bizce nafile. Faydası olmayan keşkeler ile salya sümük yaşlar dökeceksiniz. Hüsnü zandan uzak hep art niyetle, nasipsiz kalbiniz dolmuş nefretle, nedamet arz edip bin bir hürmetle, af dilemek için, af dilemek için geleceksiniz.
Sizi unutacak sövdükleriniz, kapısında kuyruk dövdükleriniz, düşünce, düşünce Allah diye övdükleriniz, Er rızku alellah diyeceksiniz. Bakmışın dolmuş hakkın mühleti, zevk-u sefa bitmiş kalmış külfeti. Kısaca söyleyeyim, kısaca söyleyeyim işin özeti, eşeği Niğde'ye süreceksiniz. Mümini terörle siz andırdınız. Bu çirkin yaftayı siz yazdırdınız. Fitneyi uyarıp siz azdırdınız. Ektiklerinizi, ektiklerinizi biçeceksiniz. Ektiklerinizi biçeceksiniz.